Pırıl ben.
A G K Radyosu.
Hoş geldin.
Yazık sana, yazıklar olsun sana. Sen de herkes gibiymişsin. Aferin sana.
Favori şarkılarınızı tüm izleyicilerimizle paylaşmak istiyorsanız unutuyor mu? A G şarkılarınız tüm izleyicilerimizle radyosu buluşuyor.
Hep senin yüzünden, senin yüzünden ağlarım her gece böyle. Yine de dönmem sözümden.
Gece zaten yeni birlikteliğimiz başlıyor. Başlıyor, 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 başlıyor.
Evet arkadaşlar, sanal alemin en iyi radyosu siyahgülüm nokta com'da saatlerimiz yirmi iki yirmi üç itibariyle bendeniz Pırıl'la beraberliğiniz başlamış bulunmaktadır. İzmir'den kucak dolusu sevgiler, saygılar. Umarım güzel cıvıl cıvıl bir programla hüznünüze, sevincinize bir nebze olsa destek olurum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek bendeki sıralamayla isimleri saymak istiyorum. Evet, Göktuğ Arslan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çağlar hoş geldin, sefalar getirdin. Oksijen hoş geldin, sefalar getirdin. Emeğine, yüreğine sağlık, güzel yayın için çok teşekkür ediyoruz. Evet, Akşamcı, kankacım hoş geldin, sefalar getirdin. Asi, aşkitam hoş geldin, sefalar getirdin. Ebrulim, Ayvam hoş geldin, sefalar getirdin. Murat hoş geldin, sefalar getirdin. Mahkum abicim hoş geldin, sefalar getirdin. Volkan hoş geldin, sefalar getirdin. Mertcan hoş geldin, sefalar getirdin. Fıstığım hoş geldin, sefalar getirdin. Rüzgar hoş geldin, sefalar getirdin. Elvin'im hoş geldin, sefalar getirdin. Adacık hoş geldin, sefalar getirdin. Esmer hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yalnız adam hoş geldin, sefalar getirdin. Candan sevmeli hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve sesimin ulaştığı tüm Gaz ve Guest arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi çok güzel hareketli bir çalışmayla başlıyoruz. Şöyle eskilere gidelim, Nalan dönemine. Hadi bakalım Acemi Balık. Keyifli dinlemeler.
Beni kalbimden vuranlar var ya, sürüne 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 kapımı çalacak. Karşıma geçip kıs kıs gülenler var ya, kapanıp önümde diz çöküp ağlayacak. Beni kalbimden vuranlar var ya, sürüne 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 kapımı çalacak. Karşıma geçip kıs kıs gülenler var ya, kapanıp önümde diz çöküp ağlayacak. Eder miyim, eder miyim, deli miyim, affeder miyim? İsmine bir çizgi attım, artık seni bağlamaz benim hayatım. Bükeceksin boynunu güller gibi sararıp, acemi balık gibi ağlara dolanıp, pişman da olsan kapımda yatsan, tarih bile yazsan kimin umurunda? Bükeceksin boynunu güller gibi sararıp, acemi balık gibi ağlara dolanıp, pişman da olsan kapımda yatsan, tarih bile yazsan kimin umurunda? Beni kalbimden vuranlar var ya, sürüne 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 kapımı çalacak. Karşıma geçip kıs kıs gülenler var ya, kapanıp önümde diz çöküp ağlayacak.
Beni kalbimden vuranlar var ya, sürüne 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 kapımı çalacak. Karşıma geçip kıs kıs gülenler var ya, kapanıp önümde diz çöküp ağlayacak. Eder miyim, eder miyim, deli miyim, affeder miyim? İsmine bir çizgi attım, artık seni bağlamaz benim hayatım. Bükeceksin boynunu güller gibi sararıp, acemi balık gibi ağlara dolanıp, pişman da olsan, kapımda yatsan, tarih bile yazsan, kimin umurunda? Bükeceksin boynunu güller gibi sararıp, acemi balık gibi ağlara dolanıp, pişman da olsan, kapımda yatsan, tarih bile yazsan, kimin umurunda? Pişman da olsan, kapımda yatsan, tarih bile yazsan, kimin umurunda?
Evet arkadaşlar, güzel çalışmalarla devam edelim diyorum değil mi? Balım deme bana ya. Vallahi bak sevmiyorum o kelimeyi. Evet, çok güzel iki tane istek var arkadaşlar. Aslında ilk istek Volkan'ın isteği fakat fıstığımın isteği biraz hareketli olduğu için böyle aksanı fazla rahatsız etmeyelim. Şöyle bir Mansur Ak çalalım. Sen de bizdensin desin. Hemen arkasından da Cansever. Terk etmek ne kadar da kolay diyoruz ve bu çalışmada Volkan için geliyor. Keyifli dinlemeleriniz olsun.